Değerli çalışma arkadaşlarım, bugün beni çok heyecanlandıran bir projeden bahsetmek üzere karşınızdayım. Heyecanlıyım çünkü bu proje kadınlarla ilgili. Ne mutlu ki kadınlar gün geçtikçe her alanda daha görünür olmaya başladılar. Profesyonel yaşamda daha fazla yer alıyorlar. Bu gelişmeler bana sorarsanız büyük ölçüde iş dünyasının toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik gözle görülür çabası sayesinde oldu. Ancak toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanabilmesi için önümüzde hep birlikte yürümemiz gereken upuzun bir yol var. Özellikle enerji sektöründe. Türkiye'de enerji sektöründeki kadın temsili hakikaten düşük. %20'lerin altında. Bu oran mavi yakada %10'larda. Enerji sektöründe çalışmayı tercih eden kadınlarımız oldukça az. Misal 2020 öğretim yılında elektrik ve elektrik elektronik mühendisliklerinden mezun olan kız öğrenci oranı %18 olarak gerçekleşti. Çok az. Tüm bunlara bakıp kayıtsız kalmamız mümkün değil. Kalmayacağız da. 70 yıllık birikim ve tecrübesiyle Türkiye'nin köklü sanayi kuruluşlarından biri olan holdingimizin toplumsal cinsiyet eşitliğine verdiği önemi sizler de biliyorsunuz. Bu defa çıtayı daha da yükseltelim dedik. Bu amaca yönelik adımlarımızı hızlandıralım. Enerji sektöründe ezberlerin dışında bir geleceği mümkün kılacak projemizi de bunun için tasarladık. Proje ekibimizde enerji grubu şirketlerimizden ve holdingden güçlü kadın çalışma arkadaşlarım var. Akenerji, SEDAŞ ve SEPAŞ Enerji'nin tek çatı altında ortaklaşa yürütecekleri projemizin ismini de birlikte koyduk. Projemize Kadın Enerjisi ismini verdik. Biz bu isme bayıldık. Umarım sizler de beğenirsiniz. Proje kapsamında erkek egemen anlayışın en çok görüldüğü sektörlerden biri olan enerji sektöründe cinsiyet ayrımının sonlanması için hep birlikte sağlam adımlar atacağız. Diğer bir deyişle kadın enerjisinin yansıyacağı enerji sektöründe kadın işi erkek işi gibi kalıp yargıların olmayacağı bir gelecek için yola çıkıyoruz. Bir de logomuz var. Projemizin amacını en iyi şekilde anlattığına inanıyoruz. Logomuzda önündeki duvarı iten bir kadın silüeti bulunuyor. Kadın enerjisinin K harfi olarak görüyoruz onu. Engelleri kaldırmaya çalışan ilham verici kadını temsil ediyor. Gerek enerji sektöründe gerekse tüm Türkiye'de yaygınlık kazanmasını arzu ettiğimiz profil bu.
Kadın Enerjisi çatısı altında 3 alt projemiz var. Bu projelerle farklı kitlelere ulaşmayı hedefledik. Alt projelerin isimleri Kampüste, Next ve Bir Şey Olmalı. Bundan sonra sık sık duyacaksınız. Bu projeler üzerinden eğitimler, seminerler, atölyeler, mentorluk, burs ve staj yoluyla ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerinden iş yaşamındaki kadınlarımıza kadar geniş bir kesimin hayatına dokunacağız. Çalışmalarımızın önemli bir çıktısı da kadın veya erkek tüm toplumda konuyla ilgili farkındalık yaratmak olacak. Enerji grubundaki arkadaşlarımızın ortaokul ve lise çağındaki 150 kız çocuğu, farklı üniversitelerde eğitim gören 100 öğrenci ve enerji grup şirketlerimizde görev alan 300'ü aşkın kadın çalışanımız eş zamanlı yürütülecek olan bu projelerden faydalanabilecekler. Kadın Enerjisi projemizi önümüzdeki yılın sonuna kadar en az 550 kişiye doğrudan fayda sağlamak üzere kurguladık. Esasen bu kadarla yetinmek istemiyoruz. Bir kutup yıldızımız var. 2023'ten itibaren sektördeki diğer enerji şirketlerini de yolumuza katmayı, onlarla ortaklaşa çalışarak projemizi Türkiye geneline yaymayı arzuluyoruz. Bu yolla enerji sektöründeki kadın istihdamını katmerli bir şekilde büyütebiliriz. Değerli çalışma arkadaşlarım, kadınların hayatın olmazsa olmazı enerji sektöründe her konumda daha görünür olmalarını hedefleyen projemizi birkaç güne kadar Aralık ayında başlatıyoruz. Bu nedenle tüm ekip mutluluk, heyecan ve umutla doluyuz. Projemize katkılarını sunacak olan herkese şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Sağlıklı ve enerji dolu günler dilerim.